Başkanım, Isparta'mızın kırk dört tane mahallesinin sorunlarını çözerken aynı zamanda da bizim gibi iki yüz dört tane köyün muhtarlarının da e, ihtiyaçlarını, problemlerini çözüyorsunuz. Bunun için teşekkür ederim. Ben buraya şunun için geldim. Bizim Çandır'ımız fıstık e, çok önemli. Bizim Çandır içerisinde fıstık çok önemli. Aynı zamanda halımız önemli, gülümüz önemli. Fıstık da önemli konularımızdan bir tanesi. Şu anda Çandır köyümüzde altmış ton fıstık bekliyor. Bu nasıl bekliyor? Şimdi Isparta pazarındaki satılan fıstıklar yüzde yetmiş beşi Çandır fıstığı diye Antalya'dan, Osmaniye'den birçok yerden geliyor. Hakiki Çandır fıstığı şu anda depolarda bekliyor. Isparta'mızdaki büyük firmalarla, sizlerin aracılığıyla, bizlere el uzatmanızla vatandaşımızın elindeki bekleyen fıstığı ama iç fıstık olarak ama kabuklu fıstık olarak kavurtarak Isparta'mızdaki iç piyasaya sunulup buradaki de köylümüzün mağduriyetinin, bekleyen parasının e, ekonomiye kazandırmamızın daha iyi olacağını söylüyorum, düşünüyorum ben. Aynı zamanda da Türkiye'nin içerisinde e, çok büyük şey var. E, mesire alanlarında Isparta Belediye'miz çok büyük çağ atladı. Çandır'ın içerisindeki yazılı kanyon yetersiz geliyor. Bununla ilgili biz dere kenarında bir ıslah çalışması yapıp bu bölgenin içerisinde bir mesire alan yapacağız. Belediyemizden sadece bu önemli projelere imza atan e, mimarlarımızı kullanmak istiyoruz. Bu konuda da bizlere yardımcı olursanız teşekkür ederiz. Çandır halkının kucak dolusu selamları var. Onları da iletiyorum.
Allah razı olsun. Şimdi senin önce fıstığı bir soralım bakalım. Sen sen bades kuru, kuru yemişsin, o da fıstık üretiyor. İşte tanımadığın için bu adamlar ürünlerini satamıyorlar. Seni tanımak istiyor. Seninle tanışmak istiyoruz. Şimdi bize fıstık getirmiş. O fıstıktan yedik. Gerçekten çok güzel. altmış ton ellerinde fıstık varmış. Bize yardımcı olun, bunu değerlendirelim diyor. Kabuklu da olur diyor, iç fıstık olarak olur diyor, kavrulmuş da olur diyor. Belediyeye gelme imkanın var mı şu anda?
Geleyim başkanım.
E hadi gel de bir kahve içelim. Hadi bekliyorum. İmar, Ümit. Muhtarın talebini duydun mu? Ona bir yardımcı ol. Park bahçelerden bir mimar lazım, peyzaj.